D L L bu kez Cypher tercih etmiştik. Zaten gözcü e, ikisinde de çok iyi oynayan bir oyuncu olduğunu söylüyoruz. Oxygen Esports'ta Zisto'nun Raze ter- tercihi ve Mavera'nın da Skye tercihi geliyor. Dolu ve A taktiği, A speed taktiği gelecek gibi görünüyor. Şimdi kısaya doğru Rus gelecek.
Aa!
Yakalayabilir mi? Oraya doğru flash kör etmedi tam. Şimdi çıkıp vurmaya çalışacaklar. Rus skorunu aldı. Takas yok. Şimdi geldi Mavera, o da vuramadı.
O Rus.
Ve artık lamba kontrolüyle beraber A kontrolünü alan artık B B L için round çok yakın. Zisto arka taraftan gelip bir skor almış. Aimdll takası var.
Son oyuncu.
Bir skor daha geliyor Aimdll'den. Ve son kalan Turko. O da Aimdll'e düştü.
Fake görüyoruz. İki Vandal, bir Phantom bir sonraki round için.
Bu e, risk mi? Bence bir risk. Çünkü çok para harcadılar ve düşürürlerse de rakibi alıp farklı bir şey yapabilir gibi görünüyor.
Evet.
Açıldılar bir anda Rus. Güzel bir line-up yakaladı. Aslan'ın da yardımı var.
Oho!
Turko'dan muazzam bir klasik burst'ü geldi yine. Biri şu silahı durdursun diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim.
Lego da oraya yavaş yavaş yürüyor.
Biraz da üzerine çekmeye çalıştı Toronto. Elinde silahla durmayınca. Ya dursa bu arada büyük ihtimal tek atabilirdi oradan Bucky ile.
Evet. Evet.
Geri çekildi.
beş Spectre burası.
Evet.
Onu da unutmamak lazım.
Yani Bind'de mesafeler yakın. Spectre'ler etkili ama biraz da cesur bir tercih olabilir. Lego entry'sini buldu. Şimdi Hookah tarafından. Maver tekrar çıkacak. Çok keskin bir eğim geldi Maver'den.
Of!
İkinci skor gelecek mi? Hayır. Şimdi Şahin'ini gönderdi. Kör etti Rus'u. Yakalayabilecek mi bir daha? Çok emin değilim. Kurt'unu da kullanmadı henüz bu arada.
Evet, kurtunu kullanmadı ve kısa tarafından Aslan Toronto skorunu alıyor.
Yani işte bu mesafe yalnız zor yani Spectre ile karşısında bir Vandal veya Phantom varken.
Aynen öyle. Yavaş yavaş anın içerisinde Aslan oradan lurkluyor. Ee, onun pozisyonunu bilmiyorlar. Mavera'nın pozisyonunu bilmiyorlar ama bakalım bulup görebilecekler mi?
Bir düşman kaldı.
Mavera bir skor alsa da Aimdll takası almayı başarıyor. Ve tek oyuncu Turko yavaş yavaş başlangıç noktasından B'ye doğru yöneliyor.
dört.
Hayır, bu kadar sabırlı olmamalısın ama tabii oraya Rus bakınca bakmaya da ihtiyacı yok.
Rus vurdu zaten. <laughs> Hookah tarafından kesiyormuş.
İşini yapmış olacak.
Evet, şimdi taktik gelecek. Lego çantalarıyla girdi. Çok güzel bir hareketlenme bu arada. Spike'ı da yere attı. Fakat lamba tarafından çıkabilir gibi. Lot'ta yakalanmıştı. Mitez bir skor aldı ama ona rağmen bu arada aynı zamanda Aimdll'in ultisi de geldi. Cypher tarafında B B L için Rus'tan bir skor daha geliyor.
Yerleştirildi.
Avantaj şu an için B B L tarafına geçmişti ki son oyuncu kalacak artık Turko.
Oh.
O da kendi başlangıç bölgesinden yavaş yavaş yaklaşacak. Uzun tarafında Aimdll var. Çok güzel bir prefire çıkışı bu arada. Turko'dan güzel bir cross koyuş. Fakat hala zor bir şansı var. Bunu da söylemek lazım. Oraya doğru bir tane de ok gelmişti. Turko hala orada.
Operatör oraya bakıyor ama.
Evet, süre hızlıca geçecek. Ve Lego hala orada. Round başı oraya çıkmıştı.
<laughs> Lego.
Hala orada ve onlar da teleportu duydular.
<laughs>
Teleportların savaşı şu an. Işınlayıcılardan Aslan hala uzunda.
Oy.
Aslan'dan paket servis geldi. İki oyuncuyu birden düşürüyor. Aynı anda. Spike de bu arada A'ya doğru gitmişti zaten. Son kalan oyuncu B kısadaki Zisto.
Son otuz saniye.
Bir tane Phantom buldu. Kero ile karşılaşacaklar şimdi de. Bir, bir ve bir daha fakat bu sefer Kero Zistu'yu düşürerek.
Hata yok. Heaven'a doğru bakmaya çalışıyorlar.
Şimdi bir ulti geldi bu arada Mitez'den. Hop, Mitez'e bir sürpriz var Aslan'dan. İkinci skor da geldi. Aslan spreye devam ediyor.
Aslan!
Aslan, Aslan, Aslan. Aimdll'in yardımı var. Son kalan oyuncu Mavera. Onu da Aimdll düşürdü. Yani bu kadar özgürlük verirseniz Aslan rakibinizin başlangıç bölgesine kadar gelirse zaten iş bitiyor.
Evet. Işından avantajı tabii Spike'ın uzunda tutulmasını sağlıyor. Her an oyunu A'ya çevirebilirsiniz. A tarafından da Kero kısadan bilgiyi aldı. E, drone'uyla birlikte.
B taktiğe gelecek. Aslan şimdi yavaş yavaş pikleyecek. Toronto var karşısında ama Aslan'dan neredeyse bir operator çıkışı.
Yanıyor. Yanıyor.
İki mermi attı Toronto'ya. Ve yine B side kontrolünü alacaklar. Hookah'da bekleyen bir oyuncu var. Mitez ilk skor, ikinci skor da geldi Mitez'den.
Oo, ikiyi de buldu.
Spike düşürüldü. Bu çok önemliydi. Kero da bir H S gönderdi galiba Phantom'la uzak mesafeden ama Kero yaklaşık otuz kırk canlı hayatta kalmaya devam edecek.
Dönüyorlar bu arada. Ee, ışınlarını kullandı Legoo.
Aynen.
Arkasından Russ da geliyor.
İkincisi de gelince dönecektir artık şimdi Oxygen.
Ve yavaş yavaş e, kısadan B kısadan gelen de bir e, Kero var.
Yalnız Turko'nun ultisi var. Mavera yakaladı Kero'yu. Hamam çıkışında yakalamış durumda Mavera.
Sıkıştırdılar.
Sıkıştılar. Aynen öyle.
Bir yere oynamak zorundalar şu anda ve bu site olmak zorunda çünkü sadece on beş saniye kaldı.
Legoo oradan çıkarken yakalandı. Hasar da aldı. Mavera'nın yardımı var. Ya tabii şu an Oxygen'in öyle bir round'a ihtiyaçlığı var ki. Hani ulti falan önemli değil. Her şeyi kullanalım gerekirse o round'u alalım ve bu arada çok uuu Toronto güzel yakaladı.
Aynen öyle. Toronto'da geliyor. Oo, operatörle
Yalnız yakında Mitez var. Onu beklemeyecekler. Mitez de ikinci skoru aldı. İlk defa bir rakibinden bir adım önde olduğunu gördük.
proaktif. Pro, aynen öyle. Proaktif bir şekilde orada hem bilgi alındı hem de iki skor çıkartmayı başardı şu anda. Hookah kontrolü tamamen Oxygen'in elinde. Burada Aimdll bakalım. Molotov'tan çıktı.
Sesi duydu. Sesi duydu. Mitez yakaladı. İkinci oyuncunun da yerini biliyor ve Mitez'den çok iyi bir hook savunması geldi. Son kalan oyuncu rakibinin de yerini şimdi öğrenecek. Kero orada. Elinde okla yakalanacaktı. Oradan bir Şahin gönderildi. Kero hala orada ve Toronto'dan hata yok.
Operatör. <laughs> Evet.
İşte ilk defa Oxygen savunması gerçekten fark yaratan bir savunma yaptı. Uzun da hem de lambada iki tane oyuncusu var bu arada.
Aynen öyle. Bunları bilmiyor şu anda yalnız.
Kolay bir vuruş oldu. Toronto şimdi tabii Heaven'da çeklemek zorunda çünkü Aslan geziyor rakibinin başlangıç bölgesinde. Lego'da lambanın üzerine kadar geldi ve yandan Aslan'ın skoru sonrası Toronto düşmüş oldu. Aslan ve birkaç arkadaşı lambanın çıkışında pozisyonu kurup
Mavera kurtunu gönderiyor ve iki oyun... Aa, bir tanesini görebildi sadece sanırım orada.
evet.
O sürpriz materyal olabilir sanırım Aslan'ı... Yok, kör edemedi. Orada hala iki oyuncu var. Bir tanesini düşürdü ve...
Oo, Turko arkadan gelmiş, toparlamış iki tane skor.
Oo, Turko!
Ve Mavera'nın da yardımı. Biz çok odaklandık lamba tarafına ama Turko o kadar güzel arkalamış ki hücum tarafındaki özelliklerini kullanmak için Reyna tercihi geldi diye düşünüyorum fazlasıyla.
Evet. Evet.
Bu arada havada Legoo yakalandı Toronto'ya. Şimdi Rus saat içerisine girmeye çalışacak. Uzundaki rakibine karşı güzel bir bu arada flash yardımı da var.
Oo.
Rus'tan ikinci skor da geldi. Tek başına site'ı boşaltmış oldu. Aslan'ın yardımı sonrasında da artık A tarafına yerleştiklerini görüyoruz. Bu arada teleportu kullanan Oxygen oyuncuları yavaş yavaş gelecekler.
Rus bakıyor oraya yalnız.
Oraya doğru bekleyen uf.
Kaçtı. Oo, duvardan vurdu bir de.
Yani mermiyi kaçırdıktan sonra Rus hemen tezden bir wallbang geldi yalnız. Şokokları bayağı bir hasar vermiş durumda. otuz altıya kadar düşüyor canı.
Ve bu hala bir, bir kişinin olduğunu düşünüyor olabilirler burada.
Yalnız yerleri çok iyi şu an B B L'in. Sağ cepte bir oyuncu, spawn'a doğru bir oyuncu, bir de kısa üzerinde bir oyuncu var.
Bu arada smoke'lar geldi diye düşünüyorum. Bir yandan Mitez'den hareketlenmeye başlayacaklar.
Kero çok iyi pozisyonda.
Ve kutu üzerinde bir Aimdll var Kero ile beraber. Güzel bir crossfire. sekiz üç mutlaka alışkanlıklar kalıyor.
Bu arada yine Hookah'dan agre- agresifleşildi. bir ve birlik bir takas var ama ooo!
Oo, çok güzeldi gelişini ama Rus'tan da çok güzel entry'ler var. Zistu'nun yardımı, Spike düştü.
Çok tehlikeli.
Yani şu an bir inanılmaz aim fight var. Bilmiyorum farkında mısın?
Evet evet evet.
Her çıkan tek atıyor.
Aa, iki oyuncunun da oradan geldiğini unutmayalım. Kero'yu vurmak zorundalar.
Evet, burada <laughs> önce bir can çekti, sonra tekrar bir Şahin'ini çekti. Evet, yeri belli oldu. Backside tarafından veya side tarafından bir ok geldi Kero'dan. Onu fark etmişlerdir diye tahmin ediyorum. Ee, Kurt da yarı yolda mefta oldu. Şimdi iki oyuncu birden açılmaya çalışacaklar. Kero'nun yeri çok iyi. Canı da çok iyi bu arada. Clutch almak için her şey uygun adam. on iki mermi var. Reload atmadı. Bu kritik olabilir gibi görünüyor. Bir oyuncu atladı. Şu an metal üzerinden geçmeye devam edecek ama Toronto çok hazır.
Silahını gördü. Oo, Toronto çok iyi çevir çok iyi çevirdi aim'ini gerçekten. Oraya bakmıyordu normalde ama e, rahat ölebiliyorsunuz ve hamamda birilerinin olduğunun
Oo, güzel bir bomba geldi. Bu arada yalnız Rus peekleyecek. Legoo ile beraber çok akıllı oyun. Bombotun üzerine doğru çıktılar. Şimdi info aldı Rus. Daha fazla zorlamayacaktır ve hook arka, e, düzeltiyor. Hamam arkasında çok fazla oyuncu olduğunu gördüler. Zistu bu arada Aimdll'e yakalamış. B tarafına açılırken bu işleri biraz karıştırabilir gibi. Çünkü dönme kararı gelecektir Oksijenden ama yakın mesafe. Spike düşecek mi? Spike düştü. Bu fight'tan kaçamadı Toronto. Rus vurmaya devam ediyor.
Rus
Yani Mavera yeter dedi ama yeter diyene kadar Rus bütün takım vurdu zaten.
bu round bambaşka bir yere gidebilirdi. İki oyuncu B'ye, Zistu Aimdll'i düşürdükten sonra iki oyuncu B'ye düştü. B'de düştü ama sonra çok ayrık bir şekilde Rus'un aim'ine çıkmaya karar verdiler hamamda.
Ellerinde klasikler var. Oh, <laughs> Şahin'in çok iyi bu arada. Fatullah attı, bilmiyorum <laughs> gördün mü, gördün mü? Güzel çevirdi. Şimdi Flash ile Toronto girmeye çalışacak ama Kero wallbang atmaya devam ediyor. İkinci skor da geldi. Mitez'den bir takas var.
Oo, Zistu.
Zistu'nun ikinci kill çok ekstra olabilir. Arkadan gelecek Aslan, onu beklerlerse işler karışabilir. Taret biraz yavaşlattı Aslan'ın gelişini. Oraya bir tane de smoke geliyor. Bu arada Spike'ı kurabilirler ama hayır. Aimdll hala uzunda. Can yakmaya devam ediyor. Ve Lego'da düşürdü Aimdll. Gidip o Phantom'u da alırsa ki alacak. Aslan şimdi o agresifi aldıktan sonra peeklemeye devam edecek. Rakibini gördü ama Toronto. İşte o aradığı entry'lerden bir tanesini buluyor. İki mermi gönderdi. Bu arada nokta cross gerçekten çok zor.
Evet.
Onunla bu aim'leri yapmak da ekstra bir başarı gerekiyor diyelim. Şimdi yavaş açılacak. Oradaki Jet smoke arkasında bir oyuncu olduğunu düşünebilir. Bu arada yavaş yavaş açılmaya başladılar.
Tabii Mitez'in hamamda aldığı skor e, yanlış bir intiba uyandırdı Rus'un üzerinde. O da hamama doğru yöneldi ama herkes kısa tarafından içeriye doğru girdi. Hamamdaki Rus'u bekleyecekler mi bakalım?
Oo, çıktı bile Rus.
Bu
Aimdll'in de yardım var. Çok iyi crossfire. İkili açıdan yardım geldi. Turko'nun takası sonrası B'ye oyunu çeviriyorlar. Bu belki de en akıllı hamle oldu Oxygen Esports tarafında.
site içerisinde iki kişi de Hookah'dan atlayacak. Aimdll atlar atlamaz bir skor buldu.
Oo. Yani aman bir şans geliyordu orada B B L ama
Hala kazanılabilir Aimdll.
B S dağıttı. Aimdll yanıyor şu an. Birebir pozisyonda. Toronto'nun üzerine gidecek. Toronto'yu bulacak mı Aimdll?
Oh!
Dün neler yaptı, bugün neler yapıyor bu çocuk?
Yine beş kişi B tarafına doğru yöneliyorlar. Rus birini gördü orada ama aa, ama bu çok aç gözlü.
<laughs> Yani bombot anca bu kadar iyi kullanılırdı herhalde.
Ama Hmm, tam bir yemleme oldu.
Tam bir yemleme oldu Rus'u.
Rus da yani atladı resmen. <laughs>
Evet, o da çıkmışken vurayım bari dedi ama olmadı. Aimdll'in dirsek tarafından da Kero'nun yardımı var. B savunmasında bu ikili dirsek savunmasındalar. Şimdi Kero drone'unu gönderdi. Oradan info almaya çalışacak. Legoo aynı zamanda renkli bombasını da hazırlamıştı. Vitez yaklaşık dirsek tarafa doğru gelecek. Legoo bu arada ilk skorunu almış. Aimdll ikinciyi vurdu. Aimdll bir tane daha vuruyor. Bir de ultisini kullandı. Spike düşmüştü. Aimdll artık sağ yukarıda Aimdll görmekten yoruldum ben. O vurmaktan yorulmadı ve bu aldıkları skor sonrası <laughs> Sky'ın bu yalnız iyileştirme animasyonu çok komik değil mi ya?
Sky'da can yeniledi.
Sanki böyle bir şey kucağına almış götürüyormuş gibi. Uzundan açılan Aimdll line-up'ı yakalıyordu ama bence oradaki sağ klik açmasından, A D S'ten dolayı oldu.
Bu arada A M D L uzundan açıldı. A D S. Evet evet.
Kero bu arada iki skor çıkarmış. Biz ona odaklanırken, kendi kendimize konuşurken uzun tarafında Mitez var. Kero bir skor daha çıkardı. ikiye bir pozisyonda artık Turko. Gidip Spike'ı da alması gerekecek. İş çok zor. Şimdi Kero'nun üzerine doğru gidiyor. Ama Kero biraz tabii oklarla oynarken pozisyonu bozdu ama yine güzel bir hasar var. otuz altı cana kadar düşürmüş oldu. Aslan'ın çok büyük bir şans var bu fight'ta. Bakalım Turko atabilecek mi ama atamadı. Ve Aslan'ın skoru sonrası on üç dörtlük çok ciddi bir skor farkıyla beraber de B B L'in seriye ortak olduğunu görüyoruz.
Savunucular kazandı.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Fotoskrin.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Bye.
Bay bay chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş.
Bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.